Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Topic oyuncunun ilk bölümünde Clash of Clans oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, benim köyümü gördüğünüz gibi çok ezik aslında böyle bakınca. Ama şimdi benim eskiden bir tane daha telefonum vardı. Onda köy binam 8'di. En baştan başladım ben bunda. Birkaç gündür oynuyorum. Clash of Clans da çekmeye karar verdim. Şimdi köy binam şu an 4 ama bayağı bir ilerleme yaptım. 2 hep. Hep ganimet kasmak için uğraşıyorum. Bayağı ganimet kasacağım. Ondan sonra şu duvarlarımı yükseltsem klan kalesini yükselteceğim. Sonra savaşlara gitmeden önce herkesten şifacı falan isteyeceğim. Öyle geçineceğiz. Oyuna da güncelleme geldi. Böyle bir hal oldu ikinci klan. İkinci seviye klan kalesinin böyle bir şekli oluyor. O yüzden bu bölümde sizlerle beraber <clears throat> köy düzeni yapacağız. Dördüncü seviye, dördüncü köy binası, dördüncü seviye köy binası olanlar için güzel bir düzen yapacağız sizlerle beraber. Hem köy binası hem de ganimet düzeni bu. Şu ağacı kaldıralım hemen. Evet. Önce şunlar yana koyuyorum ben. Sonda duvar yetmediği için bir şeyler lazım oluyor size. Onu göstereceğim. Neden böyle gözüküyor ki? Bakayım. Vavin. <coughs> Buraya hava savunmasını koyabilirsiniz. Şuraya yaylı tuzaklar koyalım. Ben paramı bayağı bir şeylere harcadım. Evet. <clears throat> Şuraya okçu kulelerini arkadaşlar. Evet, şöyle. Sonunda duvar yetmediği için daha değişik bir şey yapacağız. Onu göreceksiniz zaten. Şuraya da topçu koyacağız arkadaşlar. Şuraya bir bomba koyacağız.
Ayağını sokuyor
<clears throat> Şöyle.
Klan kalesi zaten çok önemli değil. Onu da şuraya koyalım. Benim için fazladan için şunlar lazım değil. Şunların önüne koyarsanız eğer düşmanlar zorlanır. Ben aslında şuraları şöyle yapacağız. Evet. O zaman şey olmuyor. Şuraya koyalım. Bunların bir adım ilerisine koyarsanız düşman biraz daha geç ulaşır. Evet. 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 Bunlar için yer olmuyor aslında ama şöyle yapacağız onları. Yok, şöyle yapmayalım. Evet böyle. Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu. Evet, çok güzel bence. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Köy düzeninizi bu şekilde yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.